Orta Asya'ya giden yolun tam ortasında bir kütlede bir nükleer santralin patladığını düşün. Metsamor nükleer santrali Barış Manço'nun Kayaların Oğlu şarkısında ifade ettiği kuzeyden esecek sıcak rüzgarları da ifade ediyor. Patladığı takdirde. Mim çağının başlangıcı için bir sembol. Ama ne? Patlar mı patlamaz mı? Ve Lady Gaga Metsamor'dan bahsetmişti şarkısında. dokuz yüz on bir. Ve iki buçuk milyar insan ölecek diye de bir şarkısı vardır Lady Gaga'nın. Aslında dokuz yüz on bir kilometrelik sınır hattını Mustafa Kemal Atatürk çizerken tehlikenin güneyden geleceğini söylemişti. Metsamor'daki nükleer santralin devlet tarafından verilmiş olan posta kodu sıfır dokuz yüz on bir. İlginç. yirmi bir Aralık tarihini işaret eden bir sembol detayı vermişler.
yirmi bir Aralık yıl ne?
Büyük olasılıkla iki bin yirmi bir.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Ee, yayınlarımızı takip ediyor ve izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın diyelim ve yayınımıza başlayalım. Ee, bugün Türkiye-Ermenistan e, sınırının e, yaklaşık yirmi kilometre uzağında Ermenistan topraklarında enteresan bir nükleer santral var. Adı Metsamor. E, bu nükleer santralin özelliği ne? Neden önemli? Buranın sırrı ne? Hüseyin Hakkı Kahveci'ye soracağız. Gazeteci, yazar, Atabey Ocakları Genel Başkanı Hüseyin Kahveci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili dostum. Evet, konuya girdin.
Nasılsınız üstadım?
Evet, konu derin aslında. Üstad, aslında biz de gazetecilik falan yapıp da etrafımızda ne var hiçbirisini de bilmiyoruz, farkında mısın? Acayip şeyler dönüyor.
Değil mi?
Değil mi yani? bin dokuz yüz altmışlarda kurulmuş bir nükleer santral Iğdır'a on altı kilometre mesafede. Hiçbir şey yani. Değil mi? Ve bir anda e, geçen sene Karabağ meselesi yüzünden Azerbaycan Ermenistan arasında çıkan atışmalar esnasında Ermenistan tarafından Metsamor tehdidi kullanılırken Azerbaycan'da çok absürt bir, yani aptalca bir açıklama yaptı denilebilir buna. Metsamor'u vururuz dedi. Metsamor'u vurursan sen de ölürsün yani. Bu kadar basit. Metsamor kullanılmayan bir nükleer santral ve nükleer atık dolu. Hatta Karabağ Savaşı'nda Kasım ayı, yani Ekim ayındaki Azerbaycan Ermenistan Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ın eski başbakanları Metsamor nükleer santralinden elde edilmiş nükleer atıklardan yapılmış bombaların Azerbaycan'a karşı kullanılmasını Paşinyan'a baskılamışlar. Paşinyan reddetmiş. Şimdi Kafkasların hemen yanı başında, kapısı denilebilecek bir yerde işte Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, Gürcistan, Dağistan, ora, bura, şura derken Orta Asya'ya giden yolun tam ortasında bir kütlede bir nükleer santralin patladığını düşün.
Kafkasya'nın florası tamamen yok oldu.
Sadece o mu? Hayvan, bitki, su, orman, Türkiye'nin Doğu Anadolu'su, Ararat, Ağrı Dağı'nı kendilerine niye hedef gösteriyorlar? Ağrı'yı alacağız diyor Ermenistan. Ne diyor? Biz yapacağımızı yaptık diyor Ermenistan eski Cumhurbaşkanı. Ağrı'yı hedef göstererek bundan sonrasını siz yapacaksınız dedi. Ağızlarının payını aldılar. Yedikleri dayağın haddi hesabı yok. Rezil oldular. Azerbaycan ordusu Karabağ Savaşı'nda Karabağ alırken yerle bir etti. Fakat daha bunun farkında değiller. Adamlar kinlerinden hiç vazgeçmiyorlar. Ki Ağrı Dağı Agartha kapısıdır. Niye burayı istiyorlar sorusunun cevabını kimse anlamıyor. Metsamor ne demek? Metsamor'un baş harflerine baktığımız zaman M, A'yı elif yerine kullanırsak I diyelim, yani elif A olduğu için ve bir daha M, yani mim, yani mim çağı aslında. Mim çağının başlangıcı için bir sembol. Ama ne? Patlar mı patlamaz mı? Ya da M A M şeklinde ele alırsak mam, anne. Kim? Ana. Neyin anası? Ana tanrıça. Başka yine ele alırsak e, Metsamor'u aşk. Metsamor'u ya amor. Aşk demek ki neye aşk? E tabi e, ana tanrıçaya, tanrıya, ilahi aşk ya da Meryem'e aşk da denilebilir Hristiyanlık teolojisine göre. Konuyla ilgili geçen sene Türkiye'de tek biz ilgilendik ve ben e, çok uzun e, anlatımlarda bulunmuştum. A B D Başkanı Joe Biden halkın önünde görevi devraldıktan sonra yapmış olduğu konuşmada şarkı söyleyen sanatçılardan bir tanesi Lady Gaga'ydı ve Lady Gaga Metsamor'dan bahsetmişti şarkısında. dokuz yüz on bir ve iki buçuk milyar insan ölecek diye de bir şarkısı vardır Lady Gaga'nın. Şimdi anlatalım. Metsamor santrali dokuz yüz on bir toplamı yirmi yani ikiye tekabül eder. Aynı zamanda da Büyük Ana, Meryem Ana, paganlar için gizli feminen İştar, İsis veya Eter veya Europa tanrıçaları. Ermenice anlam açısından bu geliyor. Ermenilerin verdiği isim. dokuz yüz on bir aynı zamanda A B D acil çağrı hat numarası ve Türkiye-Suriye sınır uzunluğu. Aslında dokuz yüz on bir kilometrelik sınır hattını Mustafa Kemal Atatürk çizerken tehlikenin güneyden geleceğini söylemişti. Ordularına da emir verirken ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri demişti. Ermenistan topraklarında A B D'ye ait biyolojik silah üreten ve Ermenistan'la ortak A B D'nin biyolojik silah üretimi yaptığı ondan fazla laboratuvar tespit edilmiş. Metsamor haricinde konuşuyoruz. Metsamor patlatılmak için sanki kurulmuş bir tesis. Nükleer tesisin büyüklüğü dokuz nokta on bir kilometre kare. Yani üç nokta elli iki mil kare. Türkiye, Azerbaycan ve Kafkasya'ya karşı silah olarak kullanılacağı söyleniyor. Azerbaycan işte e, tarihsiz bir açıklamayla Metsamor nükleer santralini vuracağını söylemişti. Kuzey hattımızda on bir kodlu bir dokuz on dokuz süreci görünüyor. Metsamor'daki nükleer santralin devlet tarafından verilmiş olan posta kodu sıfır dokuz yüz on bir. İlginç.
dokuz yüz on bir o da.
Tabii. Posta kodu da dokuz yüz on bir. İsa, Mesih, Mehdi yine kurgular devam ediyor. Kutsal Savaş. Resim üzerinde M, A, V harfleri var. Resim üzerinde. Aynı zamanda Metsamor'daki nükleer santralin işletim süresinin on bir yıl uzatılması için yapılan oylama Ermenistan Meclisi'nde yüz on bir kabul, üç red oyu çıkmış. üç çarpı üç dokuz. Yanına da on bir koyduğunuz zaman yine dokuz yüz on bir. Santral öylece bekliyor. Dikkat çekmesin diye resim, adres ve posta bilgileri de detaylandırılmış. Resim kodu on bir ve Lady Gaga şarkısında bu santralle ilgili olarak milyarlarca insan ölecek diyor. Mesela Metsamor'daki nükleer santralin Ünite bir isimli santrali yirmi bir on iki bin dokuz yüz yetmiş altıda devreye alınmış. Lady Gaga dokuz yüz on bir diye şarkısı var klibinde. Yani dokuz yüz on bir kodların hepsi bu şarkıyla iniltili oluyor şu anda. İtfaiye erleri de kasklarında elli ikinci hafta birinci gün hesabına göre yirmi bir Aralık tarihini işaret eden bir sembol detayı vermişler.
yirmi bir Aralık yıl ne?
Büyük olasılıkla iki bin yirmi bir. yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir. Ünite bir isimli santralin devreye alınış tarihi yirmi bir on iki bin dokuz yüz yetmiş altı, aynı zamanda on dokuz simetrisidir. yetmiş altı sayısı on dokuzun dört katıdır. Kalansız büyür. Yani tek çift sayı beraber kalansız büyür ve dört katıdır. Çok ilginç değil mi? Bakın, Lady Gaga'nın klibinde itfaiye eri rolünde oynayanların kasklarında elli ikinci hafta ve birinci gün hesabına göre yirmi bir Aralık tarihi verilmiş. yirmi bir Aralık aynı zamanda en uzun gece, gece değil mi?
Gece.
Evet. Ve iPad God iki
Bu şarkıda patlatılmasını mı söylüyor Lady Gaga?
tabi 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 çok tabi tabi öyle söylüyor.
Ne söylüyor?
Şu şarkının sözlerinde bakarız birazdan, dursun.
Onu söyler mi?
Ee, iPad God iki filminde de böyle bir sahne geçiyor. iPad God iki dört Temmuz iki bin yirmi birde sonlandı. Yapılırken yani bu tarihe kadar olacak olanları aktardık diye yapımcısı öyle belirtmişti. Ayasofya'nın ibadete açılması hadisesi var. Önemli değil. Metsamor Nükleer Santrali Barış Manço'nun Kayaların Oğlu şarkısında ifade ettiği kuzeyden esecek sıcak rüzgarları da ifade ediyor. Patladığı takdirde. Aynı zamanda yirmi dört Ekim iki bin yirmi tarihinde Avustralya'da devam eden Ermeni Filmleri Festivali'nde yirmi dört Ekim iki bin yirmi tarihinde elektrikler kesiliyor. Özellikle yirmi dört Ekim tarihini bu zaman dilimi için kullanırsak Ekim ayı, Kasım ayı ile ilgili elektrik kesintileri olacak şeklinde çok fazla bilgi var. Ve şu anda İngiltere'de e, ciddi e, petrol ve türevleri e, sıkıntısı var. Aynı şekilde e, market raflarında e, ürün zinciri, tedarik zinciri bozulmuş durumda.
Fareler basmış durumda.
Bu Türkiye için de geçerli. Aynı şekilde başka bir şey daha var. İngiltere'de yüz yıl önce veba salgınını tetikleyen lağım fareleri yeniden sahneye çıktı ve yüz yıl önce, yani yüz yirmi yüz otuz yıl önce İngiltere bu lağım fareleri ve veba salgınından kurtulmak için onlarca gemi dolusu tilki getirip adaya yaymıştı. Şimdi ben buradan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına iki sene önce herkes evinde bir kedi bulundursun, sokaktaki kedilerin doğmalarına izin verelim, sokaktaki kedilerin av yapmalarına izin verelim. Ee, bu besleme şekli doğru değil, devamlı mama, hayvan av yapamıyor.
Bunların önünü alabilecek tek varlığımız bu kediler. Yani veba salgınını engelleyebilecek olduğumuz tek varlık kediler. Çünkü dillerinde bir ilaç var kedinin. E, hiçbir şekilde etkilenmiyor bu tür şeylerden. Şimdi İngiltere'de e, çıkan bu e, büyük lağım fareleri büyük olasılıkla Türkiye'de de çıkabilir. Elektrikler kesildiği zaman ne oluyor biliyor musun Hakan? Küresel büyük bir ve uzun bir elektrik kesintisi olduğunda nükleer santraller çalışamadığı için patlıyorlar.
Hmm.
Kendi kendine patlıyor. Olaya bakar mısın? Ne olur o zaman?
Dünyada insan yaşamı ve canlı yaşamı.
Canlı kalmaz. O zaman şeyin iki bin yirmi üç fotoğrafında söylediği detay, Metsamor nükleer santrali ile ilgili bir detay. Barış Manço'nun elektrik kesintisinden sonra dünyada büyük bir radyasyon bulutu oluşacak. Çünkü nükleer santraller patlayacak. Kapatamazlarsa sistemleri. Değil mi? Peki.
Onun için evlerinizi sığınaklarına inin diyorlar.
Tabii. Ayrı şarkıda bunu söylüyor. Yapımına iki bin sekizde başlanıp iki bin on ikide biten paganların yeni dünya düzeni, düzeni için planlarını sembolizmle anlatan iPad God bir ve ikide Meryem Ana Metsamor olarak Metsamor olarak şey yapılmış. Ortodokslar ya bunlar. Meryem Ana, Umay Ana, bunlar aynı hikaye. Anladın mı? Bir elinde nükleer bomba, kucağında kırmızı beyazlı Türkiye renkli çocuk figürü, biliyor musun bunu? Ayasofya'daki Meryem Ana figürüyle tam mutabık, başında hare ve oturdukları yerde taş var. Buradaki şifre şu: Ayasofya ibadete açıldıktan sonra böyle bir nükleer felaket tetiklenecek. Metsamor. Aynı zamanda Metsamor iki bin nüfus, iki bin on bir nüfus sayımı sonucu dokuz bin yüz doksan bir kişi yaşıyor. Yıl ikinci on biri tekabül ediyor. iki bin on bir. Nüfus iki adet tersten okuduğunuz zaman, tersten doksan bir doksan biri tersten okuduğunuz zaman bin dokuz yüz on dokuz şifresi çıkıyor. bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Atatürk'ün şifresi. Metsamor'un tehlikesine karşı Türk ordusu Ermenistan-Türkiye sınırı yakında yer alan ve dünyanın en tehlikeli nükleer santralleri arasında gösterilen Metsamor nükleer santralinden kaynaklanabilecek olası tehditlere karşı hazırlıklı olunması için Iğdır'da tatbikat yapıldı. Tatbikatın haber tarihi on dokuz Haziran iki bin on dokuz. Gün ve yıl on dokuz ritüeli, al, ay altı ritüeli, altının tersi dokuzdur zaten. dokuz on dokuz.
Peki bu haberin tarihi ne zaman? on dokuz Haziran iki bin on dokuz. Türk ordusu Iğdır sınırında nükleer santralden kaynaklı oluşabilecek bir tehdide karşı tatbikat yapıyor. Nasıl?
Bu ezoterik şifreleri takip eden bizde de o zaman e, beyinler var yani.
Nasıl yani? E, sembolizm üzerinden devam ediyor dedik ya, tabii tabii canım, olmaz mı?
Yani tabii.
Var. Durum bu. Metsamor'daki durumumuz bu hocam.
Yani dünyanın en tehlikeli nükleer santralleri arasında gösteriliyor.
Evet.
Ve Lady Gaga da
Şarkısında Biden'ın e, halkın önüne çıktığı şarkıda bunların hepsinden bahsediyor.
patlatın mı diyor orayı.
Evet. Biz bunları yazdıktan yaklaşık üç ay sonra Çernobil gibi bir tehlikenin kapımızda olduğundan rivayetle bazı anlatımlarda bulunuldu. Çernobil kadar tehlikeli, evet. Şu anda dünya üzerinde aktif olmayan, kapatılmış en tehlikeli nükleer santral. Nükleer santralin şöyle bir tehlikesi var Çerno, şeyin, Metsamor'un. Çernobil ile aynı ayarda teknolojiye sahip, aktif bir yanardağın yanında ve deprem riski olan bir bölgede bulunuyor. Yani bunların herhangi bir tanesi olduğu andan itibaren patlar yani. Bu arada çok fazla gözlerden kaçan bir şey var. Ermenistan olan sınırımızda devamlı radyoaktif hareketlilik var ve buradan radyoaktif sızıntı var. Farkında, bunu da milletten saklıyorlar. Yani bu da ilginç bir şey. Iğdır'da artan kanser vakalarını Sağlık Bakanlığı çok dikkate almıyor. Metsamor üzerinden e, bu konular incelenmiyor bir türlü. Yani Metsamor sadece Iğdır demek değil, aynı zamanda Ağrı demek, aynı zamanda Kars demek, Ardahan demek, Erzurum demek, bütün Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu kapsayabilirsiniz. Zaten yeterince sıkıntı var, bir de bu sıkıntıyla uğraşacağız yani. Bunun bir e, paralelinde Bulgaristan'da Türkiye sınırına yetmiş kilometre mesafede buna benzer bir nükleer santral daha var, tehlikeli durumda olan.
Gereken. Öyle mi?
Tabii. Yani Türkiye iki nükleer santral arasında risk altında, yani savaş, bu bir savaş. E, görünür savaşlar var, görünmez savaşlar var. E, yani buna bakmak gerekiyor. Durum böyle.
Evet, konumuz Hüseyin Hakkı Kahveci ile onunla beraber e, Metsamor'dan, sınırımızın on altı kilometre uzağında bulunan Ermenistan'daki bu gizemli e, nükleer santralden ve olası risklerden bahsettik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.